Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Temmuz Cuma İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da on tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Zevkli güzel bir program olacak. İki tane de altılısı var yine İstanbul'un. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat dördü kırk beş geçe. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam koşacak ki gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Bursa koşacak. Akşam ise İstanbul var. İstanbul'da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat dördü kırk beş geçe başlamış olacak. E, satış iki bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bir araya geliyor. bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşuda on tane safkanın bir araya geleceği bir koşu olacak. Ben gruptan daha bir sınıf safkan olduğunu düşündüm. yedi numaralı Speed Rock'ın arkadaşlar Mehmet Kaya İdaresi'ndeki kendini tanıyan jokey Mehmet Kaya İdaresi'nde. Açıkçası bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkan son starttaki beşinciliği de öyle yakın araydı. Yakın yetkin bir yarış sergilemişti. Bugün için bu kadar müsait bir bu grupta. Ben kolay kazanmasını bekliyorum. Safkan'ın etkin bir koşu gelecektir. yedi numaralı Speed Rock dediğim gibi günün ilk ayağını kazanma noktasında çok çok şanslı gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğimiz bir koşuda yine beklentimin olduğu e, safkanlar var. Bunlardan biri dokuz numaralı Özakın. E, bir Özgün Antepsi etkili pedigriye sahip olan safkan ilk startındaki üçüncülüğü oldukça tatminkardı. Bugün için burada Müslüm Çelik idaresinde ben yine etkin bir yarış gelmesini bekliyorum. Safkan'dan iyi bir koşu çıkacaktır. Rakibhanesinde yine Mertcan Çelik idaresi start alacak olan sekiz numara Olgaç'ta yine ilk startında, son startındaki üçüncülüğünü çok beğendiğim safkanlardan biri ki ana kanatlı bir caş zaten. E, safkandan beklenti de var. E, son üçüncülükleri özellikle etkin işler yaptı. Safkan'dan yine iyi bir koşu gelecektir. on iki numaralı Efsun Lucas bilindiği gibi son iki yarışında, yani çıktı iki yarışında da bahsettiğim safkanlardan biri. E, yine safkanın oldukça e, kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Özellikle ilerleyen zamanlarda e, biraz daha kendini bulduğunda çok daha iyi gruplarda izlemeyi beklediğim safkanlardan biri. Yani on iki numara Efsun Dokuz'unda yine ben İlker Soyad idaresinde kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer safkan olacak. Özellikle dokuz numaralı Özakın'dan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise sekiz ve on iki numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirilebileceği bir ayak olarak görüyorum. Burada yine sürprizi de bir numaralı Atlı Ahmet'ten Hışman çizgi dairesinde görebiliriz. Enteresan bir safkan. E, iki yarışında da yine etkin yarışlar yaptı. Ben yine sürpriz hanesinde yine şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer safkan olarak gözüküyor günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar kısa vade altı bir koşu olacak. üç yaşlı Arapları bir arada izleyeceğiz bin dört yüz metre Mesafe çim koşusunda bir araya gelecek olan bu koşuda yine iki tane Kaysberg temsilcisi olan bir numaralı Kaisenberg ve iki numaralı Naldökenli'den etkin koşular bekliyorum. bir numaralı Kaisenberg son startın startta oyalanmıştı ki ondan önceki yarışta çok sert ve önemli rakibi yanında üçüncülük elde etmişti. E, Safkan'ın son iki yarışı yani çok da ölçü alınmaması gerek olduğunu düşünüyorum. Bugün için daha müsait bulduğu bu grupta kalitesini koyacaktır sahaya. Ben Müslüm Çelik idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Yine iki numaralı Naldökenli için de benzer şeyler söylenebilir. Safkan'ın son startı yine olumlu. Bugün için burada yine etkin bir yarış yapacaktır. Kadir Tokaçoğlu idaresine katılacağı bu koşuda ihmal edilmemesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani bir ve iki numaralı safkanlardan etkin güzel bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bayağı için. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu ise kısa vade yedi koşacak. Dişiler arası olacak bu koşu. iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. dört tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. İlk startını kazanan bir önde istediği tempoyu kurduğunda iyi işler yapacağını da gösteren ki bir Papa Clem temsilcisi ki Papa Clem de iyi yavrular veriyor özellikle ilk jenerasyonunda. Oldukça dikkat çekici safkanlar sahaya geldi. E, bunlardan biri de dört numaralı Winfo Flow arkadaşlar. Güzel bir safkan. İlk startını kazandı. E, bugün içinde ben yine etkin bir yarış yapmasını bekliyorum ama burada tabii çok önemli bir rakip var. Bu da bir numaralı Robert Mia. E, bu safkan öyle çok e, hafife alacak bir safkan değil. İlk start çok güzeldi. Son startın çok sert ve önemli rakipleri yanında yine ezilmeden güzel bir ikincilik elde etti. Daha sert gruplarda start alan safkanın bugün için burada Roberta Mia'nın Mehmet Kaya idaresinde ben yine muhakkak şans verilmesini bu iki safkanın yani bir ve dört numaralı safkanların ayrımsız olarak arkadaşlar kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri. Günün beşinci koşusu arkadaşlar günün ikinci altılısının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu Maiden koşacak. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. on üç tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Yine beklentinin olduğu önemli safkanlar var ki bunlardan biri de beş numaralı Karakule. Bir Batur Şah temsilcisi olan safkan ilk startı ikinciliğiyle beraber bugün için yetenekli jokey Akın Sözen idaresi katılacağı bu koşuda çok şanslı görüyorum. Muhakkak iyi koşacaktır. dört numaralı Ezer Döver. Bilindiği gibi çok kez de verdiğim safkan son iki yarışı beşincilikleri yani tabela dışı kaldığı yarışlarda bile etkin yarışlar sergiledi. Kötü koşmadığı yarışlarında yine bir Kaysber temsil Müslüm Çelik idaresinde muhakkak ihmal edilmemeli ve ilk startını çok beğendiğim yine üç numaralı Er Savaşı'nda ben burada şans verilmeye aday gördüğüm bir safkan olarak gözüküyor. Gün ilk ayağı biraz daha dengeli gözüken bir koşu, özellikle beş, dört ve üç numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz ama yine on iki numaralı Betsy, on üç numaralı Dudak Büken gibi enteresan safkanlar var. Gün ilk ayağı biraz daha sürprize müsait gözüküyor arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise açık uçta koşacak kupalı önemli bir koşu, yarış severler koşusu olarak koşacak olan bu koşuda üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe Sentik'te izleyeceğiz. Özellikle dört numara Regatlist'ten iyi bir koşu bekliyorum ki bir Kaptan Rio temsilcisi olan Safkan Saadettin Boyraz'la beraber oldukça uyumlu. Bu tarz gruplarda ve bu mesafede de çok etkin işler yapabilen yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle dört numara Regatlist'ten iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanın bu grupta biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde yine son startını ölçü almadım. üç numara Like the Stars bir anafartalar koşusu koşmuş son startında. Beklentinin biraz altında kaldı ama safkanın kalitesinin bu tarz gruplarda yine iş yapabileceğini düşünüyorum. Muhakkak kuponlarda yine değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Günün bu zor ve dengeli ayağında arkadaşlar ben özellikle üç ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendiriyorum. Bu iki safkan muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Daha sonrasında ise iki numaralı Koca Alp'in E, sentetikte ilk çıktığı yarışı son yarışıydı ki yine önemli bir grup bir koşu, anafartalar koşusuydu. E, istenen koşuyu sergilemedi ama ondan önceki ikinciliği bilindiği gibi çok önemli bir yarış sergilemişti. Startta oyalanmasına rağmen mükemmel bir iş çıkarmıştı. Ben yine sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum ve son startı mükemmel olan beş numaralı Sibiriz de enteresan bir yarış sergiledi. Dediğim gibi son yarışında beklentinin çok üstünde bir yarış sergilemişti. Bugün için bu formunu bu grupta yine değerlendirebilir gibi gözüküyor. Özellikle günün bu ayağında üç ve dört numaralı safkanlar bir tık önde olsa da yeri olanlar için arkadaşlar iki numaralı Koca Alp'in ve beş numaralı Sibriz'in dediğim gibi günün bu ayağında kuponlarda şans verilebilir gibi gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak ki dört yaşlı Araplar iki bin metre mesafe. Sentik'te start alacağı bu koşuda sekiz tane safkan izleyeceğiz. Ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim. Açıkçası bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu da iki numaralı Tagor. E, Tagor çok önemli pedigriye sahip güzel bir altı A temsilcisi bilindiği gibi Safkan çok etkin ve sert gruplarda önemli yarışlarda yaptı. Safkan'dan beklenti oldukça yüksek. Bugün için ilk defa uyumlu olacağını düşündüğüm uzun mesafeye çıkacağı bu koşuda çok etkin bir yarış yapmasını, daha önce kendisini tanıyan jokey İsmail Çizgi Dairesi'ne katılacağı bu koşuda da farkını ortaya koyarak bu uzayan mesafede kaliteli Safkan'dan çok etkin bir yarış gelmesini bekliyorum. Safkan uzun vadede zaten çok daha önemli ve sert rakipleri yanında da görmeyeceğimizi düşündüğüm çok önemli bir e, Safkan olduğunu düşünüyorum Tagor'un. Tagor'un bilindiği gibi kalitesi var arkadaşlar. Bugün işte bu grupta kalitesini ortaya koyacaktır ve seveceği mesafede, uzayan mesafede ben e, yetenekli jokey Hışman idaresinde kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Tagor'dan çok çok iyi bir koşu gelecek gibi gözüküyor. Günün dördüncü ayası arkadaşlar Atilla Özsoy koşusu, yine kupalı bir koşu, kısa vade sekiz üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya geliyor. Bu mesafe iyi koşan safkanlar var. Çok yine dengeli gözüken bir grup gibi gözükse de ben özellikle beş numaralı Jetay'dan yine Mehmet Kaya idaresinde iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise altı numaralı Romala'nın yine bu mesafe iyi koştuğunu düşünüyorum. Bu iki safkanın bu grupta özellikle kuponlar değerlendirilmesini ve beş ve altı numaralı safkanların iyi bir yarış çıkarmasını beklediğim ayaklardan biri olacak günün dördüncü ayağı. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var ki Yamak üç aprantilerin start alacağı bu koşu için dört ve yukarı Arapları iki bin yüz metre mesafe çim koşusunu da izleyeceğiz. Yine bu grupta da özellikle iki tane safkanı ben biraz daha ayıracağım bu grupta. Bunlardan biri dört numaralı Onur Lefe. Daniel Kaya idaresi start alacak olan bir Onur Kağan temsilcisi savaş yavaş kendini buldu. Son startını kalitesini ortaya koyarak çok güzel bir yarış sergiledi. Yine sevdiği mesafede yetenekli aprantisi Daniel Kaya idaresi start alacağı bu koşuda ben etkin bir yarış yapmasını ve iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. dört numaralı Onur Lefe'nin muhakkak şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlardan biri. Rakibhanesinde ise yedi numaralı Kutlusi yine enteresan bir safkan, yine kaliteli bir safkan. Son startını kazandı, kendini buldu. Bugün için burada yine Muhammed Bibig'in idaresine katılacağı bu koşuda iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Yani günün beşinci ayağı için dört ve yedi numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri olacak. Günün son ayağı ise arkadaşlar Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşu içinde yine on dört tane safkanın bir araya geleceği bir koşu olacak. Burada yine iki numara Alev, Alev Kıran'dan iyi bir koşu bekliyorum. Her ne kadar yarışları beşinci ve dördüncü gibi gözükse de son yarışlarında hep yakın ara iyi yarışlar sergiledi. Ben safkanın da bir kalite olduğunu düşünüyorum ki birçok kez de zaten bahsettiğim safkanlardan da biri. Bugün için Akın Sözen İdaresi'ne katılacağı bu koşuda iyi koşmasını beklediğim, çok şanslı gördüğüm safkanlardan biri olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar yine burada dört numaralı Engin Tay ilk startı oldukça başarılı olan bir Özgün Han temsilcisi değerlendirilmeli ve diğer bir rakibi de yine bir Özgün Han temsilcisi olan altı numaralı Güngörhan arkadaşlar yine Müslüm Çelik idaresinde şansı verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle günün son ayağında iki, rakibhanesinde ise dört ve altı numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirileceği bir ayak olarak gözüküyor. Bu yüz safkana biraz daha ön planda şans vermeye çalışalım arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese bol şans diliyorum.